Minişler oyuncakçıda. Oyuncakçımız açılmıştır. Of, yine nerede kaldı bu turkuaz? Ah turkuaz, ah. Oh. Artık benim oturma vaktim geldi. Turkuaz. Şükür geldi. Sabahtan beri burada bekliyorum yani. Asıl ben seni bekliyorum ya. Neredesin? Buradaydım. Lavaboya gittim. Hı. Tamam peki. Ya bir tane oturak yok mu? Ne bileyim ya. Çok mu uzun geldi? Tamam dur bir dakika. Bekle ben oturağa bakayım ama. Yok herhalde. Aa buldum buldum. Sandalye. Al. Al. Tamam alacağım. Ya burası çok dar olmuş ya. Böyle daha iyi. Tamam. Aa müşteri geliyor bak bak. Tamam. Bakıyorum hemen. Aa. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Kızım gel. Geldim baba. Ay yavaş kızım. Hoş geldiniz. Buyurun, ne istemiştiniz? Ee, kızıma biz oyuncak bakacaktık. Ne istiyorsun kızım? Anne bana anaokulu için bir tane benden küçük çanta lazım ya. Burada çanta yok mu? Kızım şimdi geç anaokulu bir dahaki sene. Hayatım sen de bayağı dur. Duramıyorum ya. Neyse. O zaman Cinderella'ya falan bakalım mı? Bilmem anne. Tamam şöyle ben gideyim. Anne makyaj masası alalım mı bana? Kızım makyaj masası daha büyük çocuklar için. Anne. Olmaz. Üf, tamam. Hmm. Abla bu Cinderella ne kadar? O Cinderella beş bin kuruş. Tamam al hadi Cinderella'yı. Oley. No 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 yupi. Böyle sizin sepet gibi şeyleriniz var mı? Var. Hemen getireyim. Buyurun. Ben beni çağırın istediğiniz zaman. Oturayım şurada. Al bakalım koy. Burada beğendiğin bir şey var mı? Yok anne ya. Burada güzel şeyler yok. Aa bak kocaman kocaman vişneli çilek çilek kol. Anne alalım.
Vişne reçeli. Kızım önce, kızım önce bir fiyatını soralım. Bakar mısınız bunun fiyatı ne kadar? Bakayım dur. Hadi seni çağırıyorlar, git. Of. Peki. Geldim efendim. Buyurun, ne istemiştim? Bu vişne reçeli çilek kız ne kadar? O vişne reçeli çilek kız otuz min, otuz mini kuruşa düştü. Hı. Tamam, alalım mı hayatım? otuz mini kuruşmuş. Ne yapacaksın ki burada? Onun üstünde oturabilir efendim, yatabilir, onunla oynayabilir. Burada düğmesi var. Tamam o zaman alalım. Alalım evet. Bunun içine sığmaz sepetin içine. Biz taşırız. Yeter mi bu kadar kızım? Bir iki tane daha. Tamam. Bunlardan birini mi alsam? Aa, şu kadın çok güzel. Anne ben bu kadını alacağım. Ne kadarmış o kadın? O da beş mini kuruş. Tamam, onu da alalım. Tamam yeter kızım. Sana kırk mini kuruşumuz gitti. on mini kuruşluk bir şey daha. Of kızım. Anne. Acaba şimdi mi alsam? Bu çantalar çok tatlı ya. Anne hani dedem demişti ya sana çanta alalım diye. Evet. Evet kızım. Ne olmuş? Bak şu mor çanta çok güzelmiş. Alalım mı onu bak. Çok güzel. Gördün mü? Çok güzel. Peki kızım al o zaman. Hadi. Bu çanta on mini kuruş inşallah. Evet on mini kuruş. Evet on mini kuruş tamam. Yeter bu kadar. Hadi gel, gel kasaya gidiyoruz. Hayatım sen de gel. Geliyorum. Yine bana kaldı. Hanımefendi yardım eder misiniz? Tabii ki. Teşekkürler. Bir şey değil. Ben çıkıyorum yaz. Al parayı öde sen. Ben gidiyorum. Tamam. Biz geliriz şimdi. Evet biz bunları almıştık. Bakalım. Düt. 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 Hepsi birlikte elli mini kuruş etti. Buyurun. Bunu poş şeye götürebiliyor muyuz? Evet götürebilirsiniz sepeti. Ama çıkarken orada size arkadaşlar e, oyuncakçımızın satılan sepetlerinden verecek. Yani parasız ama insanlara giderken veriyor. Tamam. Gel.
Peki. Ay. Bekleyelim müşterileri. Oo. Ne yapıyorsun ya? O kredi kartı geçmiş. Allah beni. Oh, şükür buldum oyuncakçı. Merhaba, ben kardeşime hediye bakmaya gelmiştim. Kız mı erkek mi? Ee, erkek ama iki tane hediye alacağım ben. Bir araba olacak. Gelin lütfen. Geliyorum. Burada iki tane arabamız var. Biri beş bin kuruş, biri altı. Bu beş, bu altı. Çünkü ambulans daha pahalı. Benim kardeşim ambulans sever. Ben altı bin kuruşa bunu alacağım. Başka erkek iş olarak şunlar var. Şu şekilde. Burada mamut falan var istiyorsanız. Kral var. Aa kral kral. Ne kadar bu kral? beş bin kuruş. Tamam, ben bunu da alıyorum. Bu ikisini aldım. Teşekkürler. Ben şimdi kasaya gideyim de bunları paketlettireyim. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Ben bunları bir de paketlettireceğim tabii. Dıt dıt on bir mini kuruş etti. Buyurun. Paketlettireceğim ama. Tamam, hemen paketleriz. Şu şekilde. Hemen paketleyeyim. Alın bu sepeti de size armağan ediyoruz. Diğer diğerini paketleyeyim ben. Hı, tamam. Onu da paketledik. on bir bin kuruştu. Verdiniz mi? Yok, vermedim. Ha pardon, verdim. Paketlemede bir mini kuruş, üç, on üç mini kuruş oluyor. Tamam. Sonra günler. İyi günler. Oh, bugün inşallah daha fazla müşteri. Aynen öyle. Hoppa. Aman yavaş. Hadi gel oğlum. Geldim annecik. Ee, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ben oğluma bir araba alacağım. Ee, tamam. Burada var araba, bir tane kaldı. Ambulans yok mu, satıldı? Hmm, bu da güzelmiş. Tamam, ben bunu alacağım. Anne bir de ben şey istiyorum, böyle oturak yatak gibi. Evet evet var o. otuz bin kuruş çünkü bu yatak. Orijinal bebek yatağı. Ey ey ey. Anne bunu da alıyoruz. Peki oğlum da otuz beş bin kuruş etti. Anne biraz daha şey alalım. Bu balina ne kadar? beş bin kuruş da. Um, şurayı da alalım. Tamam anne, yeter bu kadar. Tamam. Belediye.
Fiyatı ne kadarsa alacağım zaten. Tamam. Merhaba, biz bunları aldık. Tıt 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 tıt. Şu anda bilgisayar hesaplıyor, bir dakika. kırk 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 sekiz mini kuruş. Buyurun. Hadi oğlum gidelim artık. Oğlum biraz da sen al. Ben bunları taşıyorum, hadi sen balinayı al gel. Tamam. Oğlum gelsene, kapının önünde bekliyorum. Koydum oraya. Hiç kimse büyük şeylerden, oyuncaklardan almıyor ki. Keşke zengin bir aile gelse. Çocuğum zengin olduğum kadar da tasarruflu olmam gerek. Değil mi? Baba vallahi ben bir tane büyük Pokemon alacağım. Merhaba, sizde büyük Pokemon ve sivrisinek var mı? Tabii. İşte buradan. Biraz bakalım. Kameranın önünden çekilseniz. Kamera mı var burada? Şaka yapmıştım. Hı, neyse. Evet bu Pokemon. Bu da sivrisinek. Sivrisinek elli mini kuruş, Pokemon da elli mini kuruş. Tamam. Biz sadece sivrisinek ve Pokemon alacağız. Oğlum başka bir şey isteme benden. yüz mini kuruşum sana gitti. Peki. Biz bu ikisini aldık. İkisi de elli mini kuruşmuş. Buyurun yüz mini kuruş. Sağ olun, iyi günler. İyi günler. Oğlum hadi gel. Çok ağırım var. Yardım et. Tamam. Oğlum hadi gel. Ay kızım hadi gel. Oğlum dedim sana gel. Oğlum dedim bana ya. İnanabiliyor musun? E ne yapayım, bir de büyük abim var ya senin. Unuttum. Aa, anne bak bunlar çok güzel. Moshi Monster. Bunu alalım. Kızım biz zengin miyiz ya? Efendim o otuz mini kuruşa düştü. Al. Bir de biz kızımıza piyano bakıyorduk. Piyanolarımız elli mini kuruş. Hmm. Bir dakika çalayım. Dit dit. Tamam, biz bunu da alıyoruz. seksen mini kuruş etti. yirmi mini kuruşum var. Oley. on. O beş mini kuruşsa bu da beş mini kuruştur. Yok, bu on mini kuruş, bu beş. beş mini kuruşum kaldı. beş beş beş. beşi de bunu alacağım. Tamam anne, yeterli. Bir de vazgeçtim. Anne ya şunu bırak, bırakalım. Tamam, bu kadar yeterli. Tamam. Hadi yürü.
Galiba biz bunları aldık. Dıt dıt dıt. Ee, bilgisayar hesaplıyor. Niye bu kadar çabuk hesaplayamadı yahu bilgisayar? İki saat bir de o bilgisayarın hesaplamasını mı bekleyeceğiz biz şimdi? İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Hakikaten. yüz bin kuruş. Aa, nasıl? doksan bir kuruş değil mi? Aa, doksanmış. Of, iyi. Kızım gel hadi. Of, kamera. Oh, son müşterimiz de gelsin, kapatalım. Merhabalar. Görevlendik de ya. Evet buyurun. Ne istemiştiniz? Ben kızıma doğum, ben kızıma ıı, bir hediye alacağım, makyaj masası. Makyaj masamız elli mini kuruş. Tamam, ben makyaj masasını aldım. Oğlum sen de bir iki oyuncak al. Gidelim. Tamam anneciğim, ben şu mamutu alacağım. Bu kadar. Tamam. elli beş mini kuruş. Buyurun. İyi günler. Hadi gel oğlum. Geliyorum anneciğim. Hadi sen git eline, ben açılış işi yapacağım. Kapanış yani, değil mi? Evet, kapanış. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ne zamandır video gelmiyordu. Dediğim gibi böyle yeni videolar gelecek. Bay bay. Beyza. Beyza iyi günler diler. <laughs> Görüşmek üzere.